Böyle yastık yapmışlar. Bu yastık yanlış anlaşılmasın. Evet arkadaşlar, şöyle bir ürün de varmış. Kıllı arkadaşlara duyurulur. Evet, say how to use it. Don lastiği bulunur. Kaşlar bir lira. Bir koli yumurta yüz seksen sekiz yenmiş. Ama ben bunu çok sevdim. Bu da güzel. Ama boyu mu işlevi mi? Japon malı olmanın ayrıcalığı herhalde bunlar. Çamaşır makinelerinde kesinlikle ısıtıcı yok. Rezistans yani. Şunlar da gerizekalı minyonlar. Pis sapıklar. Kuçi kuçi. Onlar kuçi diyor. Ya şu lanet marka ne bunu bilmiyorum da. Her şeyi görselleştiriyorlar ya. Şu, şu ne mesela? Trump yavşağı var. Abiler ablalar burada. Fiyatları da görüyorsunuz. yirmi bir bin yen. Böyle buranın sonu yok. Yani o kadar fazla ürün var ki. Teyze gece gece soyguna gelmiş. Ben çok seviyorum bunları. Fiyatlar uygun. Hediye olabilir aslında bunlar. Burada böyle çeşitli, e, şeyler var. Humidifier, hava nemlendirici. Klimanın haricinde kullanılıyor bunlar. Havadaki kuruluğu ortadan kaldırmak için. Evet arkadaşlar, bunlar da Japon buzdolapları. Boyutları küçük tahmin edeceğiniz gibi. Ama fiyatları çok yüksek. E, Japonya'da şunu öğrendim. Çamaşır makinelerinde kesinlikle ısıtıcı yok. Rezistans yani. E, bizdeki gibi değil. Şu biraz daha büyük diğerlerine göre. Bunların böyle mini boyda olanları falan da var da göremedim. Şu olabilir. Bilmiyorum. Bu da Donki'nin sembolü olan arkadaş. Burada kahve makineleri var şöyle. Bunlar uygun fiyatta olanlar. Dandik çünkü. Starbucks'ta yerleştirmişler hemen. Starbucks'ın bardağı sanırım bu. Yo, değil. Böyle çeşitli ha musluklar var arıtmalı. Bunların da fiyatlarını da göstereyim şöyle. Ölçekli kaplar var. Bu katta da kıyafet ürünleri falan var böyle. Şapkalar, eşofmanlar. Genelde spor kıyafetler oluyor. Böyle çeşitli şu minyon şeyi yapmışlar. Fiyatlar iki bin yen civarında. Şöyle Pikachu'lu çantalar var. Pikachu her yerde ya. Şunlar da gerizekalı minyonlar. Böyle yastık yapmışlar. Bu yastık yanlış anlaşılmasın. Böyle çeşitli yatak malzemeleri var. Şurada yakışıklı bir genç var.
Böyle çeşitli yastıklar, pofuduklar var. Bu neymiş böyle ya? Kocaman. sekiz bin yen. Şurada aynısından bir tane daha var. Şunlar çok enteresan. Pis sapık Japonlar. Pis sapıklar. Burası pet malzemelerinin olduğu yer. Ama burada böyle çeşitli tutucular var. Anahtar. Bunun kuyruğuna böyle anahtar asıyorsun. Şöyle. Şurada da pet shop ürünleri var. Kediler için mamalar, köpekler için mamalar vesaire. Fiyatları değişiyor. Kedisi köpeği olan buyursun gelsin. Ha, bunlar da köpeklerin altını bezlemek için kullandıkları bezler. Fiyatları bin seksen yenmiş. Burada çeşitli mamalar var yine. Çeşitli kalitede. Burada köpek oyuncakları var. Kedi oyuncakları vesaire. Ha, bunlar güzelmiş. Bunlar da köpeklerin ödül mamaları sanırım. Böyle çeşitli çeşitli. Bunlar ayakkabılar. Herhangi bir markanın değil sanırım bunlar. Active Gear'mış.
せんはっぴゃくえんとなっております。どうぞお試しください。
Burada spor malzemeleri var.
ご紹介でございます。こちらのジーゼロインストール、えー、通販番組でも話題となっておりまして、特殊なジェルが
Yine spor malzemelerinin olduğu kısım. Burada protein tozları vesaire var.
えー、まるで無重力のような心地の良い履き心地ということで、
Burada spor ekipmanları var. Beyzbol toplarından stretching malzemelerine kadar her bir şey var. Ayakkabılar üç bin yen. yüz elli lira. En dandik olan ayakkabılar bu arada bunlar. Şurada karşıda yine takım elbise ve türevleri. Gözlükler. Gözlüklerin fiyatlarını da göstereyim şöyle. Ha, burada minyatür golf ürünleri var şöyle. Güzel hediye olabilir. Kalemler. Kaliteli olanlar bunlar. Cartier'in kalemleri otuz bin yen. bin beş yüz lira. Ne bileyim, bin sekiz yüz lira hatta. Şöyle Mont Blanc'inden tut da vesaire vesaire. Burada çeşitli küpeler. Piercing tarzı sanırım.
Burada cüzdanlar var arkadaşlar. İşte dizelinden bilmem nesine kadar çeşitli marka model. Emporio Armani. Fiyatlar Türkiye'ye göre çok yüksek tabii ama dediğim gibi yani Japonya'ya göre, e, Japonya'da kazanılan paraya göre bu fiyatlar normal aslında. Ya da bana öyle geliyor, bilmiyorum. Şurada Gucci, Gucci. Onlar Gucci diyor. Gucci'nin çeşitli marka model cüzdan çantaları. Tabii bunlar can yakıyor. Balenciaga var burada. Bu Don Quijote'nin diğerlerinden daha ucuz olduğunu, yani orijinal mağazalarından daha ucuz olduğunu söyleyebilirim. Çünkü genelde modası geçmiş ürünler satılıyor burada. Burada takı malzemeleri var. Şöyle. Bunların hepsi orijinal bu arada arkadaşlar. Japonya'da sahte ürün bulmak çok zor. Polisin şöyle çeşitli kolyeleri vesaire var. Fiyatlar can yakıyordu. Ya şu lanet marka ne bunu bilmiyorum da. Neyim ha, Jimmy Choo. Herkesin götünde bir tane cüzdan var böyle. Fiyatları ne kadarmış? Şöyle göstereyim hepsinin fiyatlarını da. Saint Laurent de varmış. Şöyle Jimmy Choo'nun yine. Böyle genel olarak fiyatlar böyle. Burada saatler falan var. Uzmanlık alanım. Prada'nın çantaları, cüzdanları. Şöyle yavaş yavaş hepsini göstereyim de. Burada çeşitli boyutlarda valizler var. Şu valizin fiyatı bin dolar. Tam olarak bin dolar arkadaşlar. Böyle yine çeşitli boyutlarda valizler. Şurada saçma sapan çantalar var. Burası tam bir alışveriş cenneti ya. Burası tamamen Louis Vuitton'a ayrılmış bir kısım sanırım. Şöyle göstereyim. Doğum günüm de yaklaşıyor. Arkadaşlara duyurulur. Hediye almak isteyenler buraya gelebilirler. Şöyle.
Burada çeşitli saatler var. Bu saatler ucuz. Çok ucuz hatta. Yani iki bardak kahve parasına saat. Burada yine Casio'nun G-Shock modelleri var. Şöyle göstereyim hatta. Burada da bir sürü. Guess marka. For sale. Bunlar ucuzmuş ya. on bin ya. Güzel. Bunların hepsi güzel. Teyzenin radarına girdik. Korktum. Burada yine çeşitli saatler var böyle. Fiyatları değişiyor. O yüzden ayrıntılı fiyat vermeyeceğim. Ama burada asıl babalar burada. Doğum günüm yaklaştığı için arkadaşlara tekrar tekrar duyurulur. Şöyle. Burada yine Gucci'nin saatleri var böyle. Kocaman kocaman. Japonya'da altın fiyatlarını merak edenler için şöyle altın fiyatlarını da göstereyim. Altın kolye. Bu da ben. Bunlar da Zippo çeşitli. Hepsi kawaii kawaii. Fiyatları e, en ucuzu sanırım beş yüz lira civarında. Türkiye'de de aynı olması lazım. Çok bir değişiklik yok. Burası alkol. Burada yine Zippo. Burada yine Şadi. Böyle çeşitli maskeler var. Böyle gözlükler var. Yine böyle kutlamalar için falan ürünlerin satıldığı kısım. İşte balonundan mumuna, lambasına, ampulüne, çeşitli maskeler, şöyle çeşitli kıyafetler, papyonlar. Japonya'da her şeyde kaka var. Ve genel olarak böyle çeşitli ürünler.
Trump yavşağı var. Trump yavşağı her yerde. Böyle çeşitli e, donlar var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kendilerince şaka yapmışlar herhalde. Komiklikler, şakalar. Böyle çeşitli oyuncaklar var. Burada cosplay ürünleri var. Bir tık ötesi artı on sekiz şu taraf. O tarafa geçmiyorum. Burada böyle çeşitli yine kıyafetler var. Burada böyle Legolar falan var arkadaşlar. Çeşitli e, çizgi film karakterleri. Şunlar puzzle'lar. Puzzle'ların fiyatları da can yakıyor. Şöyle göstereyim. Bu Monopoly şeklindeymiş. Burada yine böyle değişik. Ne olduğunu bilmiyorum. Ama fiyatlar yüksek. Çeşitli oyunlar var yine arkadaşlar böyle. Oyunlar ve oyuncaklar. Şöyle şu. Gez gez bitmiyor ya. Çok büyük burası da. Şöyle çamaşır kısmına geri geldik. Kaybolmak çok kolay burada. Şimdi bir kat daha aşağı gideceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi kişisel bakım ürünlerinin olduğu kata geldik. Burası genellikle hanımlara hitap eden bir kısım. Şöyle çeşitli malzemelerden food işler yapalım. Satılık kaş var. Kaşlar bir lira. Değil tabii ki. Bunların fiyatları bin iki yüz yen civarında. Eyelash, Diamond Lash. Şöyle göstereyim. Burada çekecek o kadar çok şey var ki ben sadece şöyle bir özet geçeceğim. Ee, isteyen olursa daha sonra yorumlara yazsın. Ee, onun için ayrıyeten gelir çekeriz. Şöyle. Burada yine parfümler falan var böyle. Fiyatlar iki bin yen civarı. Burası çok gürültülü ya. Burada yine böyle iç çamaşırlarından işte saç boyalarına kadar her şey var. Burada yine şampuanlar, saç bakım ürünleri. İşte jölesinden bilmem nesine kadar. Şöyle göstereyim hepsini.
Listerin Türkiye'de ne kadar hatırlamıyorum fiyatını ama burada yedi yüz yenmiş. Şu büyükleri sekiz yüz yen civarında. Yine çeşitli böyle mutfak malzemeleri falan var burada. Herkesin çok merak ettiği Japon bıçaklarını göstereyim size. Bunlar seramik Japon bıçakları. E, fiyatları üç bin yen civarında. Bunları tekrar tekrar bilemenize gerek yok. Seramik olduğu için. Böyle çeşitli renklerde, modellerde. E, bunlar da orijinal Japon metalinden yapılmış Kai Kitchen Knife. Ha, asıl, asıl orijinaller burada. Abiler, ablalar burada. Fiyatları da görüyorsunuz. yirmi bir bin yen.